Arkadaşlar merhaba. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu dersimizde bir class oluşturacaktık. Bir C S S dosyası içerisinde ve bu class ile e, bizim eventlerimize etki edecektik. Onu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Mesela benim yine bütün li'larım burada döndükleri için, bütün listemin bütün elementleri burada döndükleri için ben yine şuraya hemen alt tarafa bir elementler deyip şuraya, hatta direkt olarak şey yapmayayım. Şurayı sileyim ve burayı kopyalayayım. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar bu sefer mouse out demeyeyim. Mesela yine click ekleyeyim ve şuraya arkadaşlar buradaki olayım bu sefer ne olsun? Ee, this nokta class list diyeceğiz. Daha sonrasında burada ne yapacağız? Toggle yapacağız. Hemen toggle yaptıktan sonra ne veriyorduk? İçerisine bir class veriyorduk. Mesela ne diyeyim? Ee, benim class'ım diyelim yine. Benim class diyelim. Şu anda ben geleyim. Buraya bir F beş yaptıktan sonra yine F on ikiyi açıp, e, elementlere geleyim. Şuradan U I'larımı seçeyim. Şu anda gördüğünüz gibi dinamik olarak yine renklerimiz değişiyor. Tıkladığımda gördüğünüz gibi buraya bir class eklendi. Şimdi şuraya tıklayayım. Gördüğünüz gibi o class'ım buraya da eklendi. Üçüncüye tıklarsam oraya da eklenecek. Peki tıkladığımda geri gidecek. Çünkü toggle olayı böyleydi. Şimdi yapmamız gereken işlem çok kolay. Bir tane hemen yeni file açıyorum. File'ımı kaydediyorum. Kaydederken adına da test nokta C S S diyorum. Daha sonrasında gelip burada o C S S dosyamı ne yapacağım? Ekleyeceğim. Nasıldı? Bir link veriyordum. Ve daha sonrasında da href attribute'una kendi class'ımın yolunu yazıyordum. Şu şekilde yazdım. Ve bu class'a, e, bu, e, file'a gelip class demişim. <laughs> Bu, e, C S S dosyamıza gelip şimdi benim class'ım adında bir class oluşturalım. Class'ımızı oluştururken selektörümüz neydi? E, nokta koyuyorduk. Benim class diyorum. Daha sonrasında ne yapacağım arkadaşlar? Buraya açtım, kapadım ve mesela şöyle küçük bir deneme yapalım. Hmm, ne diyelim? Mesela opacity'yi mesela sıfır nokta bir gibi düşük bir değere seçelim. Şu anda geldim, yeniledim. Şu anda hover efektlerim çalışıyor ve tıkladığımda gördüğünüz gibi saydamlık gitti. Çünkü benim o class'ım etkilendi. Geri tıkladığımda geri geldi. Tıkladım gitti, geldi. Bu şekilde mesela buradaki herhangi efektleri, mesela text size ne olsun? yirmi px olsun. Geldim arkadaşlar, yeniledim ve buna tıkladım. Tabii şu anda text size'ım işliyor mu? Önce ona bir bakayım.
Opacity geliyor. Fakat text size'ım gelmiyor. Kaydetmedim mi? Ee, şuraya <laughs> hemen iki noktayı bırakayım. Şu şekilde. Bu arada text size değil, font size yapacaktık. Onu da yapayım. Ee, şu anda gelip tıklarsam gördüğünüz gibi text'im büyüdü ve opacity düştü. Geri gitti. Toggle yaptı. Bu şekilde arkadaşlar burada değişik efektler yapabilirsiniz. Mesela çok büyütmek istersek şöyle yapalım. Daha sonrasında e, text decoration'ı mesela line through yapalım. Üstünü çizelim ve ve şimdilik bu kadar olsun. Yeniledim ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir efekt verdim. Şu anda geri gitti. Text iki geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bütün e, dosyalarımdaki işlemleri ayırdım. Dolayısıyla burada direkt olarak class'ımı toggle yaparak herhangi bir efekti buradan verebildim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek üzere.